Katil nerede? Aa, katil bu kız, katil bu kız. Vallahi aa, silah düştü, yazık oldu. Kardeş silah mı alacaksın? Silah mı alacaksın? Silah. Ya oğlum Allah Allah. Aa, atamadım. Neyse silah burada, tamam. Buradayım. Koştur koştur. <laughs> Kefesi köldü. Kefesi köldü ne lan? Kardeş selamun aleyküm kardeş. Ulan ıskaladım be. Matrix gibi kaçtı yemin ediyorum. Sen ne yapıyorsun ya? Nasıl kurtuldun ondan lan? Hemen cevap veriyorum. Bu kız okunmuş ya. Başka bir açıklaması yok bunun. Ya da duş alarak gelmiş. Bakar mısınız şuna ya? Gözüne bu arada montaj yapıyorum şu an. Gözüne saplanması gerekiyor. Nasıl bu değmez ben anlamadım. Oyun bozuk. Sana helal olsun. Alıp da beni vurursan. Oha! Vallahi silah aldı, inanamıyorum ya. Ama sen ölürsün kardeş, yanıma gelmeyecektin. Benimle kapışmak isteyen parmak kaldır sen. İkimiz de gerçekten korkuyoruz. Sen öldün kardeşim, sen öldün bir kere. Bu kız beni korkutuyor. İş niye bu noktaya geldi ki, çok zor değil mi ya? <laughs> 40 yıllık katilin böyle saçma bir şey görmedim ya. Seni ben bıçakla falan avlamam lazım. Bu iş böyle olmayacak. Oğlum bu bıçak tutmuyor ya. Vur artık beni, vur, gözünü sevdim, vur ya. Ben sıkıldım artık, yemin ediyorum ya. La süre bitti, boş ver gel sarılalım hepimiz.